Dur atma atma atma. Atma.
Evet. iki Kasım iki bin yirmi bir Kuşadası Kofana avı. İkinci balığı da aynı yerden aldık. Bak arkadaşlar görüyorsunuz kalama çok güzel bir şekilde dönüyor ve bunda da bir lüfer var. Evet. Tamam, zımbala çek bence. Güzel bir balık.
Yeter herhalde ya.
Yeter yeter. Baya gitti ama o.
Biraz
Hafiften bir tasmalama aynen.
fazla sıkma ama.
Kalamayı kapat. Epey gitmiş miydi o? Hı, güzel ama.
Güzel balık.
Ee, çok fazla vurdurma. Çok fazla vurdurma. Çek, normal çek.
İçine sağlam değil mi?
Sağlam.
Normal çek, vurdurma fazla.
Güzel balık ama.
Evet.
Sağa doğru gidiyor. Oo. Güzel balık.
Bak bak orada.
Güzel balık. Büyük müydü?
Atladı mı?
Atladı da ben göremedim.
Çok fazla geriyorsun, fazla germe abi.
Bak. Oo. İyi iyi.
Güzel abi.
Güzel balık.
Güzel güzel. Gördün mü? Gördüm ben.
Evet arkadaşlar, kalama sesini duyuyorsunuz.
Biraz daha
Sık az bir şey abi.
Hafif sık.
Fazla değil.
İ- İkide bir zımbalama. Ağzını yırtarsın.
Yavaş yavaş abi. Ağzını
Evet, o şekilde güzel.
buradan çekiyor. Oradan.
Kıyıya gideyim mi ya?
Dönüyor. Ha?
Kıyıya gideyim.
Gerek yok abi. Açılıyor zaten. Sağa doğru gidiyor.
Alır mıyım ya?
Sağa gidiyor zaten.
Evet, bakalım yine bir tane kofana yakaladım.
Ben de istiyorsan da
Güzel geliyor. Olmazsa kıyıya gitsen.
He?
Kıyıya.
sahile gidiyor. Koşan
Yavaş yavaş. Tabii daha rahat.
Hadi yavaş yavaş.
Hazır sen burada dur da bu oltaya bakarsın.
Tamam abi.
Sana.
Tamam.
Kalamayı açayım mı?
Kalamayı hafif aç komutan. O şekilde kıyıya gidelim.
Boş bırakma abi ha.
Kalamayı açarak git. Evet, düşmemek için elimizden geleni yapıyoruz. Kayaların üstündeyiz arkadaşlar.
Oynuyor ya orada.
Aldı ya. Evet. Ne çabuk geçti komutan oraya. Vay arkadaş. Vallahi helal komutan. İki dakika kendini attı oraya. Evet arkadaşlar. iki Kasım iki bin yirmi bir Kuşadası Kofana Avı. Kofana Show devam ediyor Pamucak sahilinde. İkinci kofanamız da diğer bir komutandan geliyor. Kıyıya geldik.
Yaklaşık üç, üç buçuk dakikada çekiyoruz. Evet, komutan. Ha, sıçradı. Evet, kofana. O bir öncekinden büyük bu. Var, bunun bir buçuk kilosu var.
Yakaladığımız en büyük balık.
İyi yaptın. Kıyıya gelmekten daha iyi yaptın. Orada biraz zor olur. Çek çek çek. Taşlara gitme. Çok pislik var arkadaşlar. Misine toplarken üstünde oldukça mis, pislik. Bu da bazen sıkıntı yaratıyor. Evet, balık kendini gösterdi. Tamam. Gel oğlum. Gel gel gel. Nazmi misinamı almış. Aha. Komutan kendi misinanı hemen kopar. Benimkini de almış. Gel oğlum. Tamam. Ağzından çıkar. İnşallah kopmamıştır.
Dur, çekme.
Kopardı mı kendini?
Benimkini koparttım da. Heh.
Tamam. Nazmi çek. Evet. İyi bir balık.
Komutanım.
Bu bir sekiz yüz yok. Bir buçuk kilosu var. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.
Bravo.